Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eski bakanlarımızdan saygıdeğer Nurettin Bey, dünya hayatında nasıl bilirdiniz? İyiliğine şahit misiniz? Ahirete ait olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Bütün haklarınızı
Hem Çankırı'mıza hem Türkiye'de çok önemli hizmetler, eserler bırakmış olan değerli bir büyüğümüz, büyük bir devlet ve siyaset adamıydı. Sayın Nurettin Ok gerçekten efsane, dürüst bir insandı. Şahsiyetli, düzgün yaşayan bir insandı. Benim
Kendisi nur içinde yatsın. Çankırı'ya 5 dönem milletvekili olarak hizmet etti. Ama o iyi bir devlet adamıydı. Çankırı evladı onu hiçbir zaman unutmayacaktır. Nur içinde yatsın. Teşekkür.